Arkadaşlar.
Biz de yaptığımız şeylerin bir hikayesini anlatıyoruz.
Anlatıyoruz.
Kimin gibi?
Ahşap baba.
Ahşap Baba gibi. Öncelikle araba bir insana çarpıyor. İnsan
İnsanın kalbi çıkıyor ve kalbi tutuyor insan.
Görebilir miyim kalbini tutan insan? Evet. Ahmet Eren ve Edis'in yaptığı bu haftaki işler.
benimki bitecek.
Benimki bitecek. Boyamam.
Bunun
Neresini yapıyorsun?
çok küçük oldu. Bu olmaz ama böyle. Ne olacak şimdi? Biraz büyüteyim bari.
Ben yokum.
Oh!
Ben de.
Ay, doğdum.
Ölçtün de arabanın ön tarafını.
Evet.
Altını da mı kahverengi yapayım?
Altı siyah yapalım istersen. Biraz koyu olsun. İyidir.
Şimdi o kadar mı bilmiyorum. Değil.
Bu bitiyor bayağı.